Kadans, sağlık ve performans açısından bisiklet üstünde nabızdan sonra en önemli değerdir. Bir dakikada pedalınızı kaç tur çevirdiğinizi, yani ne kadar hızlı ya da yavaş pedal çevirdiğinizi gösterir. İster yol bisikleti, ister şehir bisikleti, ister dağ bisikleti, isterseniz de tur bisikleti kullanın. Kadansınızı iyi yöneterek performansınıza hükmedip bisiklet sporunu kendiniz için daha eğlenceli ve daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. Bunu yapabilmeniz için bu bölümde size kadansın sağlık ve performans ile olan ilişkisini, kadans değerlerimizi nasıl daha iyi ve verimli hale getirebileceğinizi, ayrıca kadansınızı performansınızı arttırmak için neden ve nasıl kullanabileceğinizi anlattım. Kadans özellikle de güç üretimi için hayati bir değerdir. Çünkü güç pedala uyguladığınız tork ile kadansımızın çarpımı şeklinde hesaplanır. Kadansınızı arttırarak ya da azaltarak ürettiğiniz gücü, bu gücü nasıl kullanacağınızı, ne kadar süre boyunca kaslarınızı yormadan gidebileceğinizi ve nabzınızı yönetebilirsiniz. Peki bunu nasıl yaparız? Herkes için ideal bir kadans var mıdır? Varsa ideal kadans nedir? Kadansın düşük ya da yüksek olmasının fayda ve zararları nelerdir? Kadansım düşükse bunu nasıl geliştiririm? Bu soruları cevaplamadan önce kadansımızı nasıl ölçeceğimize bakmamız lazım. Çünkü ölçemediğimiz hiçbir şeyi geliştiremeyiz. Kadansınızı ölçmek için kadans ölçme özelliği olan en basit bisiklet bilgisayarlarından birisini ya da son teknoloji Garmin, Wahoo, Hammerhead, Bryton gibi ya da benzer cihazlardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Bu cihazlar genelde sol pedal koluna takılan mıknatıslı ya da jiroskopik bir sensör yardımı ile bir dakikada kaç defa pedal çevirdiğinizi ölçerler. Hali hazırda bir powermetre kullanıyorsanız da powermetreler pedala uyguladığınız torku kadansınızla çarparak gücü buldukları için içlerinde bir kadans sensörü zaten bulunur. Yani bir powermetreniz varsa fazladan bir kadans sensörüne ihtiyacınız olmaz. O zaman sırada ideal kadans var. Bisiklete binmeye başladığınız zaman herkesin farklı bir hızda pedal çevirdiğini ama herkesin aynı hızda gidebildiğini görürsünüz. Çünkü kadans bisiklet üstündeki her şey gibi kişisel bir değerdir ve kişiden kişiye farklılık gösterir. Ne kadar süredir bindiğinize, genel kuvvetinize, esnekliğinize, fitness seviyenize göre daha yavaş ya da hızlı pedal çeviriyor olabilirsiniz. Çok uzun yıllardır bisiklete binen sporcuların genellikle belirli bir aralıkta oturmuş kadansları vardır. Bu aralıkta bisiklet üstündeki pozisyonlarını etkilemeyecek hızlarda pedal çevirerek istedikleri performansı elde ederler. Kardiyovasküler sistemleri de yeterince gelişmiş olduğu için kaslarını düşük güç ve yüksek nabızda kullanırken ortaya çıkan nabız artışı onları pek fazla rahatsız etmez. Bu sayede de daha yüksek eforları daha uzun süre boyunca çıkarabilirler. Yeni başlamış bisikletçilerde ise 60-100 devir arası gibi geniş bir aralıkta değişen ortalamalar görmek mümkündür. Bunun sebebi vücudun genel olarak bisiklet kullanmaya henüz tam adapte olmamış olmasıdır. Net olarak herkes için ideal kadans şudur demek doğru olmasa da sağlıklı ve verimli bir sürüş için 80-90 devir arası sağlıklı ve yeterli kabul edilir. Burada maksimum limit aslında selede zıplamadan çevirebildiğiniz, nabzınızın çılgınca yükselmesine sebep olmayan bir değer olmalıdır. En düşük olarak ise kas ve eklem sağlığı açısından 70-75 devir dakika altına düşmemektir diyebilirim. Ama şimdi profesyonel sporcular çok daha hızlı pedal çeviriyor, kadansları genelde 100'ün üstünde oluyor dediğinizde de duyar gibiyim. Hiçbirimizin pro olmadığını, o şekilde yetişmediğini ve gelişmediğini kendimizi onlarla kıyaslamamamız gerektiğini de hatırlatmalıyım. O zaman şimdi düşük kadansın kullanımı, faydası ve zararları ile devam edebiliriz. Düşük kadansta bisiklet sürerseniz gücün formülü gereği daha çok tork uygulamanız gerektiği için kaslarınıza daha çok yük bindirmiş olursunuz. Fakat kasların daha yavaş çalışıyor olması daha az enerji ve daha az oksijen ihtiyacı anlamına da gelebilir. Diğer bir deyişle düşük kadans, düşük nabız ve sakin sürüş anlamına da gelmiş olur. Bu da metabolizmik verimlilik demektir. Fakat düşük kadansın yüksek tork ve yük ihtiyacı kasların daha çabuk yorulup yıpranmasına sebep olur. Aynı hızda yapılan aynı mesafe ve süredeki bir sürüşte düşük kadans yüksek tork giderseniz sürüş sonrasında yüksek kadans ve düşük tork ile yaptığınız sürüşe göre kaslarınız daha yorgun hissettirecektir. Düşük kadansın sakatlanmalar ile direkt olarak bir ilişkisi ispatlanmamış olsa da sporcuların düşük kadanslı sürüşlerden sonra özellikle diz ve ayak bileklerinde daha çok ağrı ve zorlanma hissettikleri de ispatlanmış bir gerçektir diyebiliriz. Düşük kadansın bir diğer olumsuz tarafı da sprint ya da keskin dönüşlerden sonra yapılan hızlanmalar gibi ani güç patlamalarının gerektiği durumlarda vücudun tepki verme ve hızlanması yeterli kalmayacağı için istediğiniz sonucu alamamanız olacaktır. Yani yarış ortamı içinde düşük kadans kötü bir tercih olur. Ayrıca kadansınız düşükse ürettiğiniz güç uygulayabildiğiniz tork ile limitli olduğu için potansiyelinizi de otomatik olarak sınırlamış olursunuz. Yine de yerinde ve yeterli olduğu kadar kullanılarak antrenmanlarımıza eklediğimizde düşük kadansta yapılan kuvvet antrenmanları FTP'sini arttırmak isteyen bisikletçiler için faydalı olabilir. FTP, Functional Threshold terimini ilk defa duyduysanız yukarıdan ya da açıklamalardaki bağlantıdan detaylı açıklama bölümüne ulaşabilirsiniz. Şimdi düşük kadansı yeterince gömdüysek sırada yüksek kadans var. Yüksek kadans demek pedala daha az tork uygulamanız demektir. Yüksek kadans ile sürerseniz de kaslarınız daha hızlı çalıştığı için Oksijen ihtiyacınız da artacak anlamına gelir. Yani kardiyovasküler sisteminizi daha çok kullanmış olursunuz ve aerobik kapasitenizi kullanmaya başlarsınız. Aerobik ne demek merak ediyorsanız yine yukarıdan ya da açıklamalardaki bağlantıdan ilgili bölümü izleyebilirsiniz. Burada kardiyovasküler sistemi daha çok kullanmak genelde kendini düşük kadansta sürerken bacaklarınızdaki oluşan o şişme, yorgunluk ve bitkinlik hissi gibi şiddetli bir şekilde göstermez. Genelde nabzınızda hafif bir artış olur. Bu da fitness seviyeniz yavaşça arttıkça hissedilmez hale gelir. Aynı seviyedeki bir eforda kaslarınız düşük kadansla çevirmeye göre daha az yorgunluk gösterir. Bunu zaten biraz önce de söylemiştim. Yüksek kadans ile sürüş yapmak, sprint ya da viraj sonrası yapılan hızlanmalardaki ani güç artışlarına daha kolay karşılık verebilmenize ve daha hızlı bir şekilde yüksek güç üretebilmenize de yardımcı olur. Ayrıca antrenmanlarınıza yeterince ve yerinde yerleştirilmiş yüksek kadans antrenmanları kardiyovasküler kapasitenizi arttırmaya da yardımcı olacaktır. Ayrıca yüksek kadans farklı antrenman bölgelerinde antrenman yapabilmenizi ve bunlardan fayda görmenizi de kolaylaştırır. Kas ve eklemlerdeki yükün az olmasını sağladığı için uzun vadede vücudunuzda fiziksel olarak korumuş olursunuz. Tabii bunların hepsi kadansı yükselteceğim derken sele üstünde gereksiz yere zıplaya zıplaya gitmediğiniz sürece mümkün olur. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Peki bir tane saat aldık. Kadansımızı ölçmeye başladık. Kadansımızın düşük olduğunu gördük ve düşük kadansın tüm sonuçlarını da hissediyoruz. Kadansımızı arttırmak için ne yapmalıyız? Özellikle vücudunuzu fiziksel olarak buna hazırlamanız gerekir. Bacak ve kalça kaslarınız yeterince esnek olmalı ki yüksek hızlarda kolayca kasılıp gevşeyebilsin, yani rahat çalışabilsin ve bu hıza adapte olabilsin. Bel, kalça ve diz çevresi kaslarınız yeterince kuvvetli olmalı ki yüksek pedal çevirme hızında istikrarlı bir şekilde zıplamadan selede oturmaya ve gücünüzü pedallara aktarmaya devam edebilin. Sonrasında ise bisiklet üzerinde iyi bir pozisyonda oturduğunuzdan emin olun. Doğru kas gruplarını verimli ve sağlıklı bir şekilde kullanabilmek çok ama çok önemli. Sonra da küçük küçük adımlarla ilerlemenizi tavsiye ederim. Mesela ortalama kadansınız hali hazırda 60-70 devir dakika ise direkt olarak bunu 90'a çıkartmak yerine küçük küçük adımlarla 70, 80, 85, 90 diye arttırmayı deneyin. Öncelikle vites küçültmek ile başlayın. Rublede 1 ya da 2 vitesi geçmeden yukarıya doğru gidin ve kadansınızı yükseltip hızınızı ya da gücünüzü sabit tutmaya çalışın. Antrenmanlarınıza küçük küçük yüksek kadans antrenmanları ekleyin, çalışmaları ekleyin. Antrenmanlar sırasında kadansınızı hafifçe arttırın ve nabzınızı takip edin. Mesela kadansınızı 5-6 birim arttırdığınız zaman nabzınız biraz yükselmeye başladığında hemen durun ya da yavaşlayın, nabzınızın düşmesini bekleyin, dinlenin Ve bunu sürüş sırasında birkaç defa tekrar edin. Tek bacağa yönelik antrenmanlar yapın. 30 saniye sadece sağ bacak, 30 saniye sadece sol bacak, 30 saniyede çift bacak ile normalde çevirdiğinizin üstünde bir kadansla pedal çevirin. Bu sırada hep aynı hızda gitmeye ya da hep aynı güçte gitmeye çalışın. Tüm bunları yaparken de mümkün olduğunca yumuşak ve selede zıplamadan pedal çevirmeye gayret edin. Her zaman vücudunuzu dinlemeyi de unutmamalısınız. İlla ki şu olmalı diye kendinizi zorlamak vücudunuza fayda yerine zarar da getirebilir. Bisikletinizin üzerinde mekanik olarak parça değiştirerek, mesela ayna kol boyunuzu kısaltarak da kadansınızın artmasına yardımcı olabilirsiniz. Daha kısa crank boyu pedalın döndüğü daireyi küçülttüğü için birim zamanda daha fazla tur dönebilmesini sağlar. Yani kadansınız fiziksel olarak artmış olur. Ama mesela hali hazırda zaten kısa sayılan 160-165 mm gibi kısa boylu bir krankınız varsa da tek çözümünüz daha çok antrenman yapmak, bunun üstüne çalışmak olacaktır. Ayrıca ayna kol boyunu kısaltmak bisiklet üzerindeki pozisyonunuzu ve konforunuzu da arttırmaya yardımcı olur. Tüm bu anlattıklarıma rağmen Çağrı, biz hangi kadansla sürelim, bize sayı ver, balık ver, balık tutmayı öğretme diyorsanız da 70-90 arası kadanslar güç açısından zayıf ama verimlidir. Ve uzun sürüşlerde enerjinin korunması hedeflendiği için ultra endurance sürüşlerinde tercih edilebilir. 90-100 arasındaki kadanslar ise yarış gibi güç üretiminin çok önemli olduğu durumlarda tercih edilir. Bu durumlarda ekonomi ikinci plandadır. 100-120 ya da daha yüksek aralıktaki kadanslar ise ani patlamaların olduğu, kısa süreli yüksek güçlere gerek duyulan sprint gibi durumlarda faydalı olacaktır. Bu son tavsiyeyi de verdikten sonra bu bölümünde, yani kadansla ilgili bölümünde sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer anlattıklarımı sizin için faydalı bulduysanız bölümü beğenmeyi, daha çok bisiklet severe ulaşabilmesi için paylaşmayı, görüş ve fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bölümü kapatmadan önce eğer antrenman ile ilgili merak ettikleriniz varsa da bu oynatma listesinin işinize yarayacağını düşünüyorum. Bakmadan geçmeyin derim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bisikletle kalın.